Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft filmini Minecraft'ta oynayacağız. Evet, açılıyor. Mojang Studios. Bir Minecraft filmi. Welcome to game. İki tane Garrett yan yana. Evet arkadaşlar. Şu hani Henry Minecraft filmini izlediyseniz biliyorsunuzdur. Henry ilk başta bir kule yapmıştı. Burada Elytra ile uçuyorlardı. Burada da mavi bir küp vardı, onu alacaklardı. Biz baştan başlıyoruz. Sadece Steve var. Evet. Burada 8 gece kalırsak tüm karakterler açılacak. 3, 2, 1, 0. Yolu karıştırdım. Sandık demirler var. Bir şeyler yaparız bunlarla. Gelen var mı? Kimse yok. Niye gelmiyorsunuz? Gel bakalım Spider-Man. Örümcek. Hop. Hop. Kimse yok mu ya? Oo, ben geri çıkayım. Çıkabilirsin. Ne geliyorsunuz? Size gel diyen olmadı, gidin. Burası benim kulem. Hayır. Oo. Çok pis patladık.
Sen git. Sen de bir git. Git. Hop. Senden ne yapayım? Ya bir yedirtmediniz oğlum ya. Şu an bir şey yapabiliyor muyuz? Bakalım. Mızrak yapabiliyoruz. Bence yapmayalım. Etrafta dolaşıp sandıkları açmalıyız. O yüzden gaza basıyorum. Gece olmadan hemen gitmem lazım. Aa, gece olmuş. Koş koş koş. Gelen var mı? Yok. Ya da var. Hop. Sen kimsin iskelet? Peki sen kimsin? Seni hiç tanımadım. Ya sizi bir kere tanımamam lazım. Bana saldıranları tanıyamıyorum maalesef. Hayır hayır. En iyisi yukarı çık. Ya bir vurma oğlum. Hop. Creeper. Yapma Creeper. Creeper'a hem teşekkür etmem gerekiyor hem de etmemem gerekiyor. O yüzden etmeyeceğim. Evet. Şu an bir şey yapabiliyor muyuz? Şunu yapabilirim. Şunu da yapabilirim. Bakalım. Dur, bunu yapmamışım. Yaptım mı şimdi? Tamam. Şunu da yapayım. Şunu. Tamam. Hızlıca yukarı çıkayım şimdi. Onları şu an çok rahat bir şekilde öldürebileceğiz.
Bir saniye. Oo. Al bakalım. Sanırım sana bu gerekmiyor, bu gerekiyor. Ay. Oo. Yavaş yavaş. Bir yavaş olur musunuz? Daha var mı? Hop. Siz şöyle bir uçursam. Size şöyle bir şeyimden var. Of, oklar birikti. Hayır. Ya bir git ya. Ok alacağım oradan. Dördüncü gecede arkadaşlar başka yerlere gideceğim. Aa, yeni malzemeler gelmiş. Mesela şuradaki yere gidebiliriz. Şuraya da gidebiliriz. Şuraya da gidebiliriz. Bence şuraya gidelim. Bir sonraki gece orada da savaşacağız. Ondan sonraki gece başka yerde. Oo, misafirler. Size ne ikram edeyim? Ben size bedava uçak bileti verdim. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Gerçi sen. Al. Oo. Örümcekli. Ne çıktı? İp. Biz nereye gidecektik? Bakayım. Şurada bir yere gidecektik galiba. Burası değil. Onu alamam. Aslında şuradan su alabilirim. Alamadım. Alınmıyor. Biz daha nereye gideceğimizi bulamadan gece oldu ya. Oraya gideceğim. Allah, kurtlar da oldu. Yuttuk.
Ya siz nereden çıkıyorsunuz? Bir rahat bırakın beni ya. Tepeden oranın nerede olduğuna bakıp gideceğim. Bir taraftaydı. Ha, şurasıymış. Ama bizi rahat bırakanlar yok. Bir gider misin? Davetsiz misafirleri sevmiyorum. O ne oğlum? Hayır, sen bir git. Çocukları hiç sevmiyorum. Şaka yaptım. Oha. Öleceğim galiba bu gece. Creeper sen patlama, sen patlama. Hayır patlama. Hayır. Küçük yapma, küçük. Küçük sakın yapma, of. Bir taraftan. Hala göremedim. Neyse, şurada sandık var ama oraya gitmeyeceğim. Bakıyorum. Burada da yok. Ama burada bir adet zombimiz var. Beleşe isteyen alabilir. Burası galiba. Aynen. Bakayım. Yok, burası değil. Ama sandık hazır yanımızdayken alalım. Oo, kimler var? Küçük olmaz. Küçük. Ya babası da geldi arkadaş. Heh, şurası tamam. Bu gece orada kalacağım. Bakayım. Aslında kalkan yapabilirim. Bakayım. Buradan neler çıktı? Güzel şeyler. Şuradan azıcık size mızrağı da göstereyim. Gece oldu bu arada. Bakayım.
O, fırlatınca bir daha alamıyoruz. Yani alıyoruz da kendisi gelmiyor. Of. Burası güzelmiş. Creeper patla bakayım. O zaman kafana bir adet. Ya bir durun. Hop. Güzelmiş. Hop. Hop. <laughs> Hayır. Çekil oradan. Hayır Creeper. Benim kaçmam mı lazım? Ne yapabilirim? Yukarıdan öldürmek de iyi değilmiş ki. Bismillah. Hop. Atladık. Evet arkadaşlar. 8. güne gelince video bitecek. Misafirler. Oo, yapma be. Olmaz o. Sakın iki canım da gitmesin. Size şöyle bir pusu kursam. Şöyle hop bir dik. Hayır. Hayır. Oh. Sen bir kere git şöyle. Patla orada. Ya niye patlamıyorsun ki? Orada patlayın bari. Sen git, sen git, sen git. Canım çok azaldı. Ya hayır. Altın elma yemem lazım acilen. Sen git. Oh, en azından yakın dövüşü yok şeyin. Creeper'ın. Ama sen gelme be abi. Sen gelme, gelme, gelme. Oh. Şuradan bir tane daha yiyelim. I am sorry. Benim mızrağım burada. O ne oğlum? Sen ne oldu daha demin? Ha, tamam. Azıcık daha gezelim. Bu düğmeler ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Bu zincir. Tamam. Akşam oluyor. Şuradan tarıt yapalım. Şundan biraz daha yapacağım.
Bunların farkı ne? Tamam. İnşallah bir şey olmaz. Şunu at. Şu gelsin. Evet. Şu an çok iyi bir şekilde size böyle bir şey yapacağım. Aha. Bir şey mi oldu size yoksa? Oh. Sana şöyle bir mızrak atsam. Sana da atsam. Sana şöyle yapsam. Hayır. Bana bunu zorlatıştırmayın. Oh. Güzelmiş. Sevdim. Ama seni sevmedim. Seni sevmedim. Oh. Kötü. Kötü örümcek seni. Hayır. Dur şuraya. Bay bay. Sen kaçar mısın? Altın elma yemem lazım. Bir rahat bırakır mısın beni acaba? Şurada da altın elma var. Şurada bir adet iskelet kalmış. Hiçbir şey yapamadım. Oha, alevli ok mu attı o? Oha. Evet, 6. gecedeyiz. Çok havalı gözüküyoruz. Bakalım. Acaba blokları koyabiliyor muyuz? Hayır. E niye blok var o zaman? Hayır, çıkınca ki. Ben o çitlerin üstünden nasıl atladığımı hiç bilmiyorum. Ama atladım. Creeper yapma. Bizim alan neredeydi ya? Kaybettim. Şuraya girmem lazım.
Size şuradan, of be. Bu kadar kişi nasıl oldu ya? Bay bay. Oh, çok iyi. Ama daha misafirler var. Kalabalıklaşırsa bir daha atacağım onu. Ama kalabalıklaşmadı. Size uzak saldırı yapıyorum. Creeper. Sakın patlama. Tamam mı? Aferin. Bir gece kaldı. Evet. Of. Güzel malzemeler. Akşam oldu. Ben o yeri bulmam lazım. Ve buldum. Size şuradan kalkanında hiçbir sorun yok. Aslında çok mantıklı bir şey. Şöyle bana vurun şuradan. Aşağı düşün. <laughs> Bakayım. Ölmemişler ama. O yüzden şöyle bir sıkacağım. Şöyle duracağım. İki kişi aşağı düşmedi. Bence mantıklı bir fikir. Ama bir süreliğine. Sen git ya git. Evet. Zamanı geldi. Değil mi? Koy. Patla patla patla. Alttakiler de öldü ha. Hayır çıkınca ki. Seni uçururum. Ya git. Heh. Tavuk arada kaynadı ama yapacak bir şey yok. Oo, şarjlı creeper. Gelme. Ya hayır. Hayır ya, olamaz. Çıkınca ki var ya. Kaçmam lazım. Bir kere daha ölürsem hapı yuttum. Tüm altın elmalarımı yiyeceğim.
Hayır ya, of. Ne vuruyorsun? Senin zorun ne oğlum? Al şuna şey yapın. Hayır. Sizi sonra alırım. Karıt koy. Evet, bu gece hayatta kalabildik. Evet arkadaşlar. Öleceğim. Tüm karakterleri açtım. 8 gece kalınca iki karakteri birden açabiliyoruz. Öbür bölümlerde de açıyoruz. Hepsi fulleniyor. Hepsini tam zamanında yaparsak. Ama ben nasıl öleceğim? Zombiler tarafından öldürülmek istemiyorum. O yüzden hop bidik. Evet. Bu açıldı. Ve bu açıldı. 8 gece kalınca ikisini birden açabiliyoruz. Evet, teşekkürler Garrett. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.